Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi biz nevasibul mudari' diyeceğiz. Ee, yani mudari'i nasb eden edatlar diyeceğiz. Kâlel musannif, musannif rahimehullah diyor ki fennevasibu aşaretun. Mudari'i nasb eden edatlarımız, amillerimiz on tanedir. Ve hiye bunlar da en, len, izen, key ve lamu key ve lamul cuhud ve hatta vel cevabu bil fa'i vel vavi ve ev. Bunlar hepsi nasb ediyor. İnşallah tek tek bunları göreceğiz. Ve ekulu, ben diyorum diyor şarih. El edevatu leti, o hani edevat yani alet yani edatlar. Yunsabu nasb ediliyor. Ba'daha el fi'lul mudari'u, kendilerinden sonra mudari fiilin nasb edildiği edatlar, amiller aşaratu ahrufin on harftir. Ve hiye ala thalathati aksamin, bunlar da üç kısma ayrılıyor. Birincisi kısmun yansibu bi nefsihi. Yani tek başına nasb ediyor. Yani başka bir şeye ihtiyaç olmadan direkt başına geldiği zaman mudari fiili nasb ediyor. Ee, ve kısmun yansibu bi en mudmaratan ba'dehu tabi cevazen. Caizi olarak, e, zorunlu olarak değil, caizi olarak e, kendisinden sonra e, gizlenmiş bir en ile nasb eden edatlar var. Bir de ve kısmun yansibu bi en mudmaratan ba'dehu vücuben. Bir tanesi de var bir kısımda zorunlu olarak kendisinden sonra mudmer olan yani mukadder olan, gizlenmiş olan en ile nasb eden edatlar var. Şimdi tek tek bunları inşallah örnekleriyle beraber görelim. Emmel kısmul evvelu, birinci kısma gelince yani tek başına nasb eden, ve huvellezî yansibul fi'lel mudari'a bi nefsihi, kendi kendilerine yani başka bir şeye ihtiyaç duymadan, en mukaddere ne mudmere ihtiyaç duymadan direkt kendileri gelip mudari fiili nasb eden e, edatlarımız fe erba'atu ahrufin, dört harftir. Ve hiye, bunlar zaten temel olanlar da bunlardır zaten. En, len, izen, key. Yani en, len, key, izen diye böyle kafiyeli olarak biz ezberliyorduk. En, len, key, izen diye bunlar tek başına mudari fiili nasb ederler. Şimdi emma en, ene gelince fe harfu mastar, yani bu en ne yapıyor mudari fiili? Evet nasb ediyor ama onun dışında da yaptığı şeyler var. Bir tanesi mastardır ve nasbin ve istikbalin. Hatırlarsan emsilede biz bunlardan falan söz etmiştik bu diğer e, şeyde sarf derslerimizde. Yani en bir kere mudari fiili mastara çeviriyor mana olarak. İkincisi nasb ediyor. Yani onun harekesini değiştiriyor. Üçüncüsü istikbal yani mustakbele çeviriyor.
E, ve misaluha örneği kavlu Teala atma'u en yaghfire li. Yani ümit ediyorum ki beni bağış, bağışlamasını, beni bağışlamasını ümit ediyorum. Bak üç şey. Hem masdara çevirdi bağışlamak, değil mi? Mekmak, bağışlamak. Hem nasbetti yagfire, yagfire değil mi?
Evet.
Hem de manayı mustakbele götürdü. Beni bağışlamasını umuyorum. Yani gelecekte. Ve kavlu celle zikru yine diğer bir e, ayet örnek. Ve ehâfu en ye'kulehu zi'bu. Bak korkuyorum onu kurt yesin. Yani kurdun onu yemesinden korkuyorum. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Hazreti Yusuf için söylediği, diğer oğullarına söylediği söz. Şimdi en gelmiş bir kere mastar yaptı. Yemesinden yani yemek yemesinden korkuyorum. Mekmak yaptı. İki, nasbetti ye'kule ye'kule dedik dedik. Üçüncüsü istikbal. Yemesinden korkuyorum. Gelecekte olacak bir olaydan korkuyorum.
Evet.
Yine ve kavlu Teala diye bir örnek. İnni leyahzununi leyahzununi en leyahzunu değil mi? En te leyahzununi evet.
La, la yahzun.
En tezhebu bihi. Onu götürmeniz beni elbette üzecektir. Üzer. Bu yine Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili babasının söylediği söz. Yine burada mesela en tezhebu onu götürmeniz. Tabi bunun nasıl, nasıl e, alametimiz de nunun hasfedilmesidir. Tezhebu nedir? En gelmiş, nun hasfedilmiş. Ef'ali hamsedendir. Dolayısıyla hem masdara çevirdik, gitmek, mekmak, hem nasb ettik. Burada nasb alameti nunun düşmesidir. Üçüncüsü de mana geleceğe bakıyor. İsti, müstakbel, istikbal yani gelecekte onu götürmeniz beni üzer anlamında. Yine ve kavlu Teala ve ecma'u en yec'aluhu ve ecma'u en yec'aluhu onu yapma konusunda icma ettiler. Yani toplandılar, karar kıldılar anlamında. Burada en yec'aluhu en burada gelmiş yine onu ne yapmış? Mastar yapmak, onu yani kuyuya atmak konusunda e, ittifak ettiler. Buradan sonra onu nasb etmiş yec'alu yine nunun hasfetmiş. Çünkü aslı nedir? Yec'alu nedir? Bir de müstakbeldir. Yani onu ileride artık diğer gün mü, ertesi gün mü ne zamansa onu kuyuya atma konusunda ne yaptılar? Onu e, icma ettiler diyelim yani. Şimdi bu endi. En bu üç manayı veriyor. Üç şeyi yapıyor e, mudari fiilin başına geldiği zaman. Şimdi o emma len. Len de evet nasb ediyor ama lenin kendine özgü de ayrıca manaları var.
Geçen de biz söyledik. Feharfu nefin ve nasbin ve istikbalin, değil mi? Bir kere başına geldiği mudari fiili nes, nasb, e, nefi eder, nasb eder, bir de manayı geleceğe bağlar. Mana gelecekte olur. E, ve misalu kavlu teala. Len nu'mine leke. Tabi len, tabi nefi diyoruz. Burada belki onu çok şey yapmıyor. Lendeki bir tekit manası da var. Nef, ne, ne tekidi nefi istikbal diyor. Yani hatırlarsan emsilede.
Evet.
Biz len yansura asla elbette yardım etmeyecek diyorduk.
Evet.
Burada len nu'mine leke. Asla kesinlikle katiyen elbette sana iman etmeyeceğiz. Bak len gelmiş ne yapmış? Nu'mine. Nasb nu'minudur, nu'min olmuş. Nasb etmiş. Manayı nefyetmiş, bir de zamanı geleceğe taşımış. İman etmeyeceğiz. Evet. Bir diğer örnek o kavlu Teala len nebraha len nebraha aleyhi. Len nebraha aleyhi. Bu herhalde e, Musa Aleyhisselam'ın Tur Dağı'na gitmesinden sonra o Samiri'nin yaptığı o buzağı putuna e, ibadet secde etmelerinden e, kaynaklıdır. Hani Hazreti Harun Aleyhisselam diyor bunu terk edin falan. O diyor ki biz asla bunu terk etmeyeceğiz. Ta Musa Aleyhisselam dönünceye kadar. İşte burada len gelmiş. Nebrahudur. Nebrahe yapmış. Nasb etmiş. Manayı olumsuz yapmış. Bir de manayı geleceğe taşmış. Yani zaman dilimini asla ayrılmayacağız diyorlar. Yine ve kavlu Teala diye bir örnek. Len tenalul birre. Asla katiyen iyiliğe ulaşamazsınız. Ulaşamayacaksınız. Hatta tunfiku mimma tuhibbun ayet devam ediyor. Yani sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe. Şimdi burada len gelmiş. Tenalu aslında nedir? Tenalu nedir? Nasb e, alametimiz nedir? Nunun hasfedilmesidir. Çünkü ef'ali hamsedendir bu tenalu. Ondan sonra e, manayı nefi etmiş. Yani asla ulaşamayacaksınız. Bir de e, manayı istikbale yani zaman dilimini geleceğe taşımış. Gelecek zamanda yani hiçbir zaman ulaşamayacaksınız manasında. Şimdi ve emma izen, izen nedir? O da tabi nasb ediyor ama izenin de kendine özgü manası var. Feharfu cevabin ve cezain. Bir de ve nasbin. Burada izen şart şart ve pardon cevap ve ceza yani karşılık. Ceza da buradan kastımız karşılıktır. Cevap ve karşılık harfi bir de nasb harfidir. Ve yeştaritu li nasbil mudari'i biha thelâthetu şurutin. Bu izen ile mudari fiili nasb edebilmemiz için üç tane şart olması lazım. Bir, el-evvelu birincisi en tekune izen fi sadri cümletil cevabı. Bir kere izen cevap cümlesinin başında olacak. Tamam? Cevap cümlesinin başında olacak. El-thani iki, en yekunel mudari'u el-vaki'u ba'daha. Yani izenden sonra gelen o mudari fiilimiz olacak. Ne olacak? Dalen alel istikbali. Yani geleceği Gelecek zaman dilimini gösterecek. El-thalithu, üçüncüsü de en la yafsile beyneha ve beynel mudari'u fasilun. Yani onunla, yani izen edatı ile mudari fiilimizin arasını hiçbir ayrıcı ayırmayacak. Yani araya hiçbir şey girmeyecek. Gayru el kasemi evin nidai ev la nafiyeti. Bu üçünün dışında. Yani araya kasem girse zarar vermez. Araya nida girse zarar vermez. Araya la nafiye girse zarar vermez. Ama bu üçünün dışında başka bir fasıla, başka bir farklı bir şey araya girerse izen amelden düşer. Yani amel edemez. Yani artık o nasb ala, amelini, e, işlevini yapamaz. Mesela ve misalul mustavfiyeti lişşuruti. Mesela bütün bu şartları ifa eden, bütün bu şartları içinde barındıran e, örneğimiz en yekule leke ahadu ihvanike, senin kardeşlerinden bir tanesi, dostlarından bir tanesi sana söylüyor. Mesela söylemesidir. Seectehidu fi durusi. Diyor ki ben derslerime çalışacağım. Bak sana diyor ki ben derslerime çalışacağım. Fetekulu lehu, cevap olarak ne diyor sonra? İzen tencehe. Bak izen tencehe.
Sen o zaman kazanırsın.
O zaman kazanacaksın. Bak o zaman kazanacaksın. Şimdi bu onun cevabında, karşılığında verilmiş bir, söylenmiş bir sözdür. Dolayısıyla bak izene bak. Araya bir fasla girmiş mi? Yok. Ondan sonra mudara oradaki tencehu mustakbeli gösteriyor mu? Gösteriyor. Çünkü gelecek zamanda başaracak. Üç, diğer şartımız neydi? E, izen cümlenin başında olacak. Başında mıdır? Başındadır. O zaman bu şartlarımız yerindedir. O zaman izen tencehe. Bu izen tencehu ne oldu? Tencehe oldu. Ma, ma, e, mansub oldu ve e, seectehidu fi durusinin cevabında, karşılığında geldi. Ve misalul mafsuleti bil kasemi en tekule, mesela kasemle ara, aralarına e, fasıla konulmuş, araları ayrılmış e, örneğimiz. Mesela senin şöyle demendir diyor. En tekule şöyle demendir. İzen vallahi tencehe. Zarar yok. O zaman Allah'a yemin ederim ki kazanacaksın. Sıkıntı yok. Ve misalul mafsuleti bin nidai. Nida ile eğer ayrılmış olan e, cümlemizin örneği en tekule şöyle demem bu bunun cevabında. İzen ya Muhammedu tencehe. Ey demek, demek ki arkadaşının ismi eğer Muhammedse o zaman ey Muhammed, o zaman sen yine kazanacaksın, başaracaksın. Ve misal ve misal mavsuleti bilay nafiyeti, la nafiye ile ayrılmış olan, yani araya izenle e, mudari fiilimizin arasına la nafiyenin girmesine örnek en tekule şöyle demendir. İzen la yehibe sa'yuke. Bak la gelmiş. Bu la tabi senin diyor ne bu zaman mana ne oldu? O zaman senin bu çaban asla zayi olmayacak.
Asla değil, zayi olmayacak. Asla demeyelim. O lende vardı. O zaman senin çaban zayi olmayacak. Dolayısıyla burada la gelmiş araya, bu la izenle yehibe arasına girmiş. Ama bu e, zarar vermiyor. Dolayısıyla izen yine yehibe, bak onu nasip etmiş.
Seyda izen ya Muhammedu de niye Muhammed'i nasip etmemiş? Oğlum, e, fail olduğundan de dolayı mı?
E, ya e, yok ya burada Muhammedun munadaya maksudtur, bir de şeydir, alemdir. O yüzden mansup olmaz ya. Munada, munada eğer e, alemse şeyse e, şey üzere geliyor. E, damme üzere geliyor. Ya Muhammedu, ya Zeydu o şekilde geliyor.
Anladım.
E, mudaf ileyhi olsa, şibe mudaf olsa ya da işte nekire olsa, gayri maksud olsa o zaman mansup. Mesela ya raculen, ya raculen mesela ya hayren nas, ya ibadallah, bak mansup oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
O yüzden tenceha'yı mansup etmiş.
Evet. Evet. Ev tekule. Zaten fiilin e, izene diyorsan izen fiili nasip ediyor. Muhammed'e karışmaz.
Ha, isme karışmaz.
İsme karışmaz diyor.
Anladım.
Ben ya için söylüyorum burada.
Anladım Seyda.
Nida için söylüyorum. Ya da ev tekule şöyle diyebilirsin. İzen vallahi la yezhebe ameluke dayaen dayaen. Mesela hem yemin koyduk araya hem la nafiye koyduk. O zaman Allah'a yemin ederim ki senin amel, yani senin bu çaban, senin bu gayretin e, zayi olmaz. Yani zayi olarak gitmez, ziyan olmaz yani boşa gitmez. En güzeli boşa gitmez diyelim. Boşa gitmeyecek. Bu şekilde yine ne oldu? Bizim e, izen bu şartları taşıdığı için yezhebeyi ne yapmış? Nasb etmiş. Ve emma key, k'ye gelince feharfu masdarin ve nasbin. O da en gibi e, hem masdara çeviriyor kendisinden sonra gelen mudari fiili hem de onu nasb ediyor. Tabi ve yeştaritu fin nasbi biha en tetekaddema lamu ta'lili lafzan. Keyin, keyin bu ameli yapabilmesi için onun öncesinde lafzan bir lam-ı ta'lil, lam-ı ille diyoruz ya, o içinlik ifade eden, neden manasını veren o lam-ı ta'lilin gelmesi lazım. Mesela nehu kavli teala likey la te'esev. Likey la te'esev. Li gelmiş keyla üzülmeyesiniz diye. Üzülmeyesiniz diye. Burada likey gelmiş. Tabi araya la girmiş, olay nafiyine zarar vermiyor. Te'esev asli te'esevu nedir? Yani te'esev nedir ya da te'esevu nedir? Orada nunun hasfedilmesiyle ne olmuş? Nasb olmuş. Nasb alametimiz nunun hasfedilmesidir. Ya da ev tetekaddema hâzi lamu takdiren. Burada lafzan değil, takdiren de olabilir. Orada bir lam takdir edebiliriz, lam-ı ta'lil. Nehu kavli teala key la yekûne dûleten. Yani bir devlet, bir zenginlik olmasın diye.
Bu hani e, fey meselesi var ya, hani Peygamber Efendimizin yani savaşmadan, emek sarf etmeden elde edilen ganimetin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ailesine ait, ehli beytine ait olduğunu ifade ederken diyor bu yani bu hani sürekli bu ganimet aranızda dolaşsa sürekli birileriniz zengin olacak gibiyse ya bu aranızda bir zenginliğe, bir devlete, bir şeye sebep olmasın diye.
Evet.
İşte burada keydir, orada takdiren bir lam takdir ediyoruz. Yani likey la yekuna duleten diyoruz.
Seyda oradaki lam ona olumsuzluk anlamı katıyor değil mi?
Tabi tabi la. O la nafiyedir zaten.
Li, likeyla.
La yekune likey li lama ta'lildir. Likey olsun, yani olsun diye de olmasın diye. Orada lam geldiği için likey la yekune olmasın diye. Olma, o diyeyi ne veriyor? O diyeyi lama ta'lil veriyor. Tabi burada takdiren var. Burada biz takdiren olduğunu söylüyoruz.
Yok ya, ona olumsuz anlamı katan nedir burada?
La la. La yekunu diyoruz ya, la yekune.
Ya ama lam yok.
La işte lam elif. La. Evet. Şimdi feyzâ lem tetekaddemha ellâmu lafzan ve lâ takdiren. Şimdi diyelim ki başında hem takdiren lam yok hem de e, lafzan da lam yok. O zaman kânen nasbu bi en mudmaraten. O zaman orada bir en takdir edeceğiz. Orada enin onu nasb ettiğini, o mudari fiilin nasb ettiğini söyleyeceğiz. Ve kânet key nefsuha harfe ta'lil. O zaman bizim bu key e, edatımız ne olacak? Harfimiz ne olacak? Harfi ta'lil olacak. O zaman mesela burada eğer desek ki burada lam yoktur. O zaman key en la yekuna duleten. Key direkt ta'lil edatı olacak. Orada bir en takdir edeceğiz. O en mudari fiilimizi nasb edecek. Bu şekilde birinci kısmı bitirdik. İnşallah bir dahaki dersimize ikinci